Merhabalar. Önce kısaca kendimi tanıtayım. Ecem ben. Böyle saçlarımla çok uğraşan bir kızım. Saçlarım yanmıştı. Şu an saçlarımı toparladım gayet iyi ve uzatmaya çalışıyorum. Bu uzatma sürecinde de hani kendimi motive etmek için, bir de sizi de bilgilendirmek için, belki saçı yanan kişiler varsa hani nasıl toparladığıma dair videolar çekeceğim süreç olarak. Bayağı yağ bakımı falan zaten her gün yapan bir insandım ben saçlarım toparlanana kadar. Arkadaşlarım hatta kızıyordu, şey diyorlardı: bu kadar yağ da hani zarar verir saçına. Ben hiçbir zararını görmedim. Saçlarım uzadı bayağı da çok kısaydı. En kısa katım şurada falan da hani saçlarımı şey yapamıyordum. Şöyle açık bırakamıyordum. Keçi gibi duruyordu böyle kat kat, kötü duruyordu. Yani genelde şöyle toplamak zorunda falan kalıyordum. Şimdi en son saçımı ben Şubat ayında kestirdim. Ne kadar uzadığını göstermek için şöyle diplerime bakabilirsiniz. Buralarda açıcı falan vardı. Beyazlarımdan da anlayabilirsiniz. Saçım çok iyi uzadı ve en azından sağlıklı uzuyor. Dökülme falan yok saçımda. Yağ bakımı hani benim bir rutinim var. Kendime de bir çizelge hazırladım. Buna uyuyorum ben. Ama şu an yağ bakımı dışında bir şey yapacağım. Ara ara yaptığım bir şeydi PRP falan. Ama şu an PRP değil. Direkt dermapenle kendi PRP yöntemiyle aldığımız kanı, işte santrifüj ettiğim kanı saçıma böyle dağıtacağım. Zaten o dermapenin mikro iğnelemesiyle yüz binlerce kanal açılıyor ya kafa derisinde. Bu şekilde masajla böyle dairesel hareketlerle masaj yapınca daha kolay emilimi oluyor. Bu da saçı büyümeye teşvik ediyor, hızlı uzatıyor. Birçok kişi şey diyor hani melanin pigmentinin salınımını azalttığı için şey oluyor, arttırdığı için mi oluyor? İşte beyazların çıkmasını geciktiriyor. Olan beyaz saçı tabii ki de doğal rengine döndürmez ama bu süreci yavaşlatabilir. Benim dermapen cihazım var. Kanımı aldım, santrifüj ettim. Zaten bunu videonun başına koyacağım. Bir de 42 pinlik titanyum uçlu, yani kafa derisine de zarar vermeyen, ciltle uyumlu bir şeyim var. Dermapen iğnem var. Hiç kullanılmadı bu. Şimdi şarja taktım dermapen cihazını. Böyle ufak ufak mikro iğneleme yapıp plazmayı hafif hafif verip böyle dairesel masajlar yapacağım. Şimdi size göstereceğim. Orayı hızlandıracağım. Siz bunu evde zaten yapamazsınız. Cihazınız falan yok. Bir de yanlış uygularsanız daha kötü. Saç kökleriniz falan kırılabilir.
O yüzden hani kliniklerde falan doktorlar yapıyor. Ya da işinden anlayan biri varsa yaptırabilirsiniz, güvendiğiniz. Bunun işte dozları var. Her yerde aynı uygulamayacağım. Mesela benim buralarda saçlarım bayağı dökülmüştü. Onları çok iyi çıkardım ben. Şu an bebek saçlarım falan hatta uzuyor. Çıktılar, artık uzuyorlar. Bunun hızını, şeyini ben ayarlayacağım. Bunların bilgisini vermeme gerek yok. Çünkü bunu zaten siz kendiniz evde yapamazsınız. Ben sadece kendimi motive etmek için böyle bir video çekiyorum. Ya da yapmayı düşünen arkadaşlar bence kliniğe falan gidip yaptırabilir. Çünkü çok işe yarayan bir yöntem. Şimdi yapımına geçeceğim. Arkadaşlar ben yaptım. Elimin yetiştiği yere kadar kendim yaptım. Arkalar hani çok karıştığı için saçım da birbirine dolanmasın diye, kırılmasın, kopmasın diye arkalara çok yapamadım. Görüyorsunuz zaten buralar kızardı. Bayağı kafa derime falan çalıştım. Onun dışında masajımı da yaptım. Şu an saçlarımı topladım. Ama hemen duş alamıyorum. Çünkü normal bir klinikte dermapen yaptırdığınızda bile 24 saat falan duş almayın diyorlar. Şu an kafa derim çok hassas. Ama en azından kan akımı hızlandı. Günlük siz masaj falan da yapabilirsiniz. Ben masajı sürekli yapıyorum zaten. Ekstra bildiğim bir şey olduğu için hani ve faydasını gördüğüm için bunu da yapmak istedim.
Bu şekilde saçımı şu an yıkayamayacağım çünkü zaten dermapenden dolayı yıkama falan yapamıyorum. Arkadaşlar videom bu kadar. Ayrıntılı çekmeye çalıştım. Hani umarım işinize yarar. Böyle bilinçlenirsiniz. Ben de saçlarımı sağlıklı bir şekilde uzatırım umarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel, sağlıklı, upuzun saçlarımız olsun hepimizin.